Bu nöbeti tutarken, bu verdiğimiz mücadelede e, Türkiye çağrıda bulunduk. Bu nöbet sadece Diyarbakır annelerinin nöbeti değildir, onların mücadelesi değil. Bu vicdan sahibi olan herkesin nöbetidir. Her gün bir gencimize kavuştuğumuzda yeni bir umut, yeni bir doğuş hissiyatı veriyor ve ayrı bir mutluluk hissediyoruz. 2021'de ben de kendi evladıma kavuşmuş bir anne olarak burada bu mücadeleyi devam ettiriyorum çünkü ben bu annelere bir söz vermiştim. Evladım gelirse bile sizinle beraber mücadele edeceğim. İnşallah Allah'ın izniyle tüm anneler kendi evladına kavuşacak. Altı yıl değil, altı bin yıl da olsa biz kendi davamızda kararlıyız. Eylemimiz sadece Diyarbakır'da değil, Van, Muş, Hakkari, e, diğer illere de sıçradı bu eylem. Allah izniyle birer beşer de olsa o evlatlar dağdan inip anne babalarının kucağına dönecek. Biz evlatlarımızın hepsini onları o zalimlerin elinden kurtarmaya kararlıyız. Buradan da evlatlarımıza sesleniyoruz özellikle kısma eğer beni görür ve duyuyorsan kızım kaç gel o zalimlerin elinden çık. Gelin güvenlik güçlerimize teslim olun. Devletimizin şefkatli kollarına teslim olun. Her gelen evlat zaten bizim için bir umuttu. 58. evladımıza da iki hafta önce kavuştuk. Çok sevindik. Allah bize de o mutluluğu inşallah en kısa zamanda yaşatır diyoruz. Biz hasretle evlatlarımızı bekliyoruz. Yılmayacağız. Buradayız. Kararlıyız. Alacağız evlatlarımızı.